Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Lüks Yalova Seyahat, Gölcük, İzmit. Saat bir. Van Kalesi. Saat bir Metro Turizm. Saat bir B B Bas, Sabiha Gökçen Havaalanı. Saat bir Kamil Koç. Saat bir Efe Tur, Bolu, Bartın, Muş yolu, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş. Saat bir Villa İstanbul. Saat bir Lüks Yalova Seyahat. Saat bir Pamukkale Turizm. Saat bir Villa İstanbul.